Kulaklara, vicdanlara ve ruh durumlarına verdiğimiz zarar için özür dileyip burada laf çoka devam ediyoruz. <laughs> Evet, sonuçta magazin böyle bir şey. Balık sezonu Mesut Yar ile start verdi. Az önce balık sezonunu start verdik. Tunç Bey'i Güne Merhaba programından tanıyorum. Köşe yazılarını seslendirirken kendimi köşe yazarıyla oturumda gibi hissediyorum demiş. Bu keyifli bir şey. Demek ki o kadar canlısın.
Teşekkür ederim.
Ebru Baki futbol öğrenmeye başlamıştı. Hangi seviyeye geldiğini sorabilirsiniz diyor. Keleş kardeşimiz program güzel yatamıyorum. İşten atılırsam CV yollarım. Var burada bir sürü yönetici, herhalde birileri kabul eder. <laughs> Burada magazin çoku kim seslendiriyor? Kanalı değiştirdim, çok kasmış kendini diyor. Evet. Biri de bu seslendirmeyi Bula Gugulu Gugulu Gulu Agua olarak nitelemiş. Gayet keyifli. Güven İslamoğlu karısını kaybeden Musevi vatandaşın öyküsünün müthiş bir film olacağını söylemiş bir arkadaşımız. İyi senaryo, iyi ekip, Oscar adayı bile olur.
Ben de katılıyorum.
Kopya edilmeden tescil etmeli onu Sayın İslamoğlu diyor. Var mı böyle elindeki öyküleri hani sinemalaştırmak gibi, hani sonuçta sen de her türlü
Ya süper öyküler var. İnanılmaz öyküler var. Zaten onların hepsini tescil ettirdim. <clears throat> Ve çok arkadaşım var. Yönetmen, film çeken. Onlarla da paylaştım. Onlar da bayıldı. Fakat onların hepsinin derlenip toparlanması lazım. Seçilmesi lazım arasından. En azından bir 15-16 tane çok güzel hikaye var. Yani belgesel olabilecek, film olabilecek.
Kitap olabilir.
dizi olabilecek.
Türkiye'nin duymayacağı dizi, ya mesela Uğur abiyle çok yemekte karşılığı hep bana kızar. Hala bir kitap yazmadın. Senin gibi adamın kitap yazması lazım. Hem geziyorsun, insan hikayeleri var, eline bir sürü mal var. Niye bir kitabın yok? Oturuyorum. Yani beynim elim beynime yetişmiyor. O kadar çok hikaye var ki birikti. Yavaş yavaş işte bir 10 sayfa, 5 sayfa, 10 sayfa yavaş yavaş toplamaya başladım. Onları hikayeleştiriyorum. Belki ondan sonra bir film yapmak isteyebilirim.
Gezmeyi bir gün bırakırsa o zaman herhalde rahatlar.
O olabilir.
Peki tam da bu, hani bu noktada artık o ölümcül soruyu soralım. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir? Hem okuyorsun hem geziyorsun.
Çok çok gezen bilir.
Çok gezen mi biliyor?
Çok gezen bilir. Çünkü çok çok ya gittiğiniz yerlerde birçok şey görüyorsunuz. Okuduğunuz şeyler de bazen anlamsız kalıyor. Yani okuduğunuz şeyi orada görmediğiniz de olabiliyor. Görmek, insanlarla birebir diyalog kurmak, yaşamak, o havayı almak bambaşka bir şey. Yani onu hissetmek lazım.
Onu bir hissettirsene bize mesela bir Karadenizli rehberle yaptığın şey.
<laughs> Evet.
<laughs> Hissetmek istiyoruz onu.
Şimdi ben Karadenizliyim. Karadeniz'e gidince zaten Karadeniz çok orijinal bir yer. Yani insanı farklı.
İkinci şeye bağlıyor musun, ikinci kanala? Yani şive başlıyor mu?
Şive çok gerekli yerde başlıyor. Çünkü mesela Hemşin'e falan gittiğiniz zaman Hemşinli kadınlar sizde eğer yabancıysanız çok konuşmazlar. Onlara türkü bir şey konuşmak istiyorsanız, bir türkü söyletmek istiyorsanız hafif şiveyle onun yeğeni olduğunuzu ona hissettirmeniz lazım.
Ha.
Yeğeni olursa söylüyor. Öbür türlü söylemez. Günah çünkü.
Günah olduğu için söylemez.
Ha, eğer seni aileden biri olarak kabul ederse söylemeye başlar.
Kabul ederse söylüyor. Ama seni yabancı görürlerse söylemiyor.
Çok iyi.
O yüzden oraya gittiğiniz zaman o diyaloğu, o ilişkiyi kurmanız lazım. O sıcak ilişkiyi kurmanız lazım ki. Ama doğuda da öyle çoğu insan. O ilişkiyi kurmazsanız, sizi sıcak bulmazsa, sizi sevmezse, içi ısınmaz, size bir şey söylemiyor, anlatmıyor. Öbür türlü açılıyor.
Samimiyet büyük bir anahtar. Samimiyet büyük bir anahtar.
Açılıp özellikle Karadeniz gittiğiniz zaman şey orijinal bir yer. Yani insanın düşünme tarzı bile değişik. Mesela çok düz, çok şey düşünüyorlar, dobra dobra düşünüyorlar.
Nasıl yani?
Mesela evinizde köpek var. Kapıya bir yazı asarsınız. Ne yazarsınız? Dikkat köpek var.
Yani.
İki tane köpek varsa ne yazarsınız? Gene dikkat köpek var.
Birkaç köpek var.
Karadeniz'de öyle yazmıyor. Dikkat köpek var, biri ısırır. Mesela.
<laughs>
Şimdi bir gidiyorsunuz, içeride iki tane köpek var. Hangisi ısırır bilemiyorsunuz. Adama soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya iki köpek vardı, bunun hangisi ısırır? Ben de bilmiyorum diyor. Dedim niye iki tane biri ısırır? Dün gece birini ısırmış ama hangisi ısırdı bilmiyorum diyor.
Ha, bir tanesi ısırıyor ama.
Bir tanesi ısırmış ama dobra doğru biri ısırır diye yazmış oraya.
Hangisi de? Ya en azından delikanlı abi,
Benden günah gitti diyor. Yani biri ısırırsa ben yazdım oraya.
<laughs> Doğru söylüyor.